Evet arkadaşlar, bugün Togg aracımıza kavuştuk. Aracımızın ilk gününde aracımızı nasıl şarj edebileceğimiz konusunda Rıdvan abimiz bize Go-e'yi tavsiye etti ve buraya geldik. Ve sonunda bir ünite ile bu şarj işlemine başladık. Çok basit olduğunu gördük. Özellikle evinizde ve iş yerinizde aynı anda farklı ortamlarda şarj ihtiyacınız olacaksa seyyar olan Go-e'yi tavsiye ediyoruz. Ben de bir kullanıcı olarak buraya geldim. Bu çok basit bir cihaz. Prize takıyoruz. Şu taşınabilirdir. Buraya bağlı olarak görmeyin. Biz bunu şarj ederken bu yerine oturtturduk sadece. Şarj ünitesini araca ve şarj cihazına bağlıyoruz ve anında şarj işlemi gerçekleşmiş oluyor. Bir sabahleyin evinizde, akşamleyin çıkarken iş yerinizden şarjdan aracınızı çıkartıp dolu vaziyette seyahatlerinize başlayabilirsiniz. Bu konuda Go-e Alman ve İsviçre ortaklığıyla bu konuda gayet iyi işini başarılı bir şekilde sonuçlandırmış. Size tavsiye ediyorum. İyi günler.